Merhaba arkadaşlar. Mart ayı genel açılımınız için buradayız. Aynı anda Mart ayı zen açılımınızda paylaşılmış olacağı için gözünüzden kaçmasın diye belirtmek istedim. Takip etmek isteyenler ve randevu oluşturmak isteyenler için mail adresim ve Instagram hesabım her zamanki gibi videonun açıklama kısmında olacak. Kolektifte en çok ihtiyacı olan yay burcu dostlarımız için olabilecek en sevgi dolu, en dayanışmacı rehberlikleri sunabilmek adına meleklerimden ve ruhsal rehberlerimden yardım talep ediyorum. Kolektifte en çok ihtiyacı olan yay burcu dostlarımızın Mart ayı genel açılım enerjilerini sevgiyle alıyorum, kabul ediyorum lütfen. Bu mesajın sahibi <clears throat> yay burcu dostlarımıza en dayanışmacı Mart ayı enerjilerini sevgiyle aldım, kabul ettim. Şimdi kolektif bir açılım olduğu için, karşılıklı sohbet edemediğimiz için yolculuğun hangi aşamasında olduğunuz elbette ki değişkenlik gösterir. Kimi bolluk bereket dolu bir döngüye adım atmıştır ve onaylanacaktır burada. Diğer grup ise buraya adım adım ilerleme aşamasında rehberliği izleyecek, takip edecektir ve ilerleyecektir. Şimdi mücadele var burada, yoruldunuz. İçte ve dışta yıkıcı yıkıcı bir mücadele alanıdır burası. Birey ya içinde kavgalıdır, içinde kendine öfkeleniyordur, birilerine öfkeleniyordur, dünyaya öfkeleniyordur, ülkeye, sisteme öfkeleniyordur. Sürekli şikayet eden ve öfke duyan bir varoluş, özgürleşmemiz gereken bir varoluş elbette ki. Çünkü bizi yıkıyordur, yakıyordur temelde. Bazıları dış dünyada birileriyle mücadele ediyordur, itişiyordur, sürtüşüyordur, çarpışıyordur ya da işte ayakta durma çabası vardır. Anlamlarını ve değerlerini anlatıyordur sürekli ama bir türlü anlaşılmıyordur. Kimsenin kazanamayacağı bir savaş alanıdır burası, mücadele alanıdır. Her şekilde özgürleşmek gereken alan. Şimdi özgürleşmek demişken. Şimdi canlar burada artık daha iyi bir varoluş biçimi olduğuna uyanması gereken ya da halihazırda uyanmış gereken ve buraya hareket eden, uğurlu olsun onlar için. Herkes için uğurlu olsun ama bazılarının uyanması gerekiyor. Uyanması gereken gruba iletilen çok güçlü bir mesaj var burada. Artık çözüm yaratma zamanı geldi ve bunu içsel gücünle yapacaksın. Anahtar olma zamanı geldi.
İster bir aziz bul, ister kendi azizin ol, ne yaparsan yap, içindeki frekansı yükselt. Çünkü daha iyi bir varoluş biçimi var. İçsel özgürlüğü ve akabinde dışsal özgürlüğü deneyimlemene mani olan gölge oluşlar, tutumlar, alışkanlıklar, ilişkiler, şu bu neler var? Özgürlük gerekiyor burada ve o özgürlüğü bilgi, manevi bilgiyle yapacaksınız. Yani özgürleşmeye ilerlerken manevi bilgiye açılacaksınız ve uygulayıcı olacaksınız, öyle söyleyeyim. Yani çok büyük bir bolluk bereket alanıdır burası. Bütün gücümüz ve özgürlüğümüz zaten manevi bilişler ve manevi uygulamalarla gelir. Temel zihin alanında kalan, dünyevi alanda kalan mevzular zaten buraların gücüyle temizlenir, arınır, şifalandırılır ve bolluk berekete dönüştürülür. Fakat buranın gücünü titreşim olarak yaşayamayan bireyler temel zihin ve dünyevi alanda işte savaş ya da kaç modunda sürüklenir, öyle söyleyeyim. Şimdi artık bir bakacaksınız hangi kilitlerin anahtarlarını elinizde tutmanız gerekiyor ve hangi kilitleri birer birer açmanız gerekiyor. Herkes için ne olduğu değişir. Özgüven eksikliği, özdeğer eksikliği, oldurma güdüsü, kıtlık bilinci, onaylanma ihtiyacı, reddedilme korkusu, yalnız kalma, terk edilme korkusu. Zilyon tane hali var değil mi bizim bizi kilitleyen oluşlar dediğimizde? İçsel özgürlüğü ve akabinde dışsal özgürlüğü deneyimlememize mani olan gölge oluşlar, gölge tutumlar, gölge alışkanlıklar. Önemli bu. Şimdi aramızda bazı dostlarımızın aynı zamanda, şimdi bu genel bir açılım olduğu için belirtmek istiyorum. Bilge danışmanlar, bilge öğretmenler varsa aramızda, psişik güçleri kuvvetli, insan psişesini algılayan, bilginin koruyucusu ve taşıyıcısı olan dostlar varsa bu anlamda güçlü bir bolluk bereket alanına ilerlediğinizi, artık bu anlamda bir kariyer inşa ediyor olduğunuzu görüyoruz burada. Görebiliyoruz. Belki 3 kişi, belki 5 kişi, ben bilemem ama burada böyle bir alan da var. Es geçmeyelim, altını bir çizelim. Ama onun dışında yani bilge danışman öğretmenlerin de ilerlemesi gereken yol burasıdır. Hepimiz içindir 78 kartın hepsi. Kolektif bu mesajın sahibi dostlarımız için burası önemli arkadaşlar. Burayı halının altına süpüremezsiniz burada. Süpürürseniz burada kalırsınız. Ve benim burada göremediğim, sürüklendiğiniz, kilitlendiğiniz alanlarda kalırsınız. Açık ve seçik ifade etmem gerekiyor. Şimdi tekrar buradaki grubun çoğunluğuna verilen güçlü bir mesaj var burada. Minör ve majör bir biçimde değerlendirme yapma zamanı geldi. Kenara çekil, sabırlı ol, bilge ve sebatlı bir tutumla içindeki cevapları duy.
Yani çünkü bir tane gerçek rehberlik var, bir tane gerçek cevap var içimizde ve onu duymanız gerekiyor artık. Yani bir takım kararlar alma aşamasındasınız, bazı kavrayışlar yaşıyorsunuz artık. Bir döngü kapanmış, bir döngüden öğrenecek bir şeyiniz kalmamış. Muhtemelen devamlı kendini tekrar eden bir şeylerin içindesiniz bir süredir. Artık onları o döngüyü kapatarak, bitirerek, kavrayışlarınızı yaşayarak yeni ve bolluk bereket dolu döngüye geçme aşamasındasınız. Ama belli ki içinizdeki cevapları duymaktan imtina ediyorsunuz ya da duysanız da iteliyorsunuz, öteliyorsunuz. <clears throat> Şimdi artık cevapları açılacaksınız. Ani hareketlere gerek yok, fevri kararlara gerek yok. İçindeki bilgeliği dinle, yüreğinin bilgeliğinin sesini duy. Seninle doğru vurgularla, sevgi dolu vurgularla konuşan sezgisel bilişinle hareket et. Çünkü fısıldıyor size. Şu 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 senin için adaletli değil. Bundan bundan özgürleşmen gerekiyor. Şuradan gitmek senin için doğru ve adaletli olandır. Bu sesi duymanız gerekecek. İçgörü ve farkındalık kazanmanız gerektiğini anlatan kart burada. İçindeki sesi duymanız, içinizdeki sesi duymanız gerektiğini anlatan kart burada. Ondan sonrası yeniliklere ve olasılıklara, güzelliklere, bolluk, bereket, refah, büyüme, gelişme dolu bir döngüye açılış, sıçrayış, kuantum sıçraması yapacaksınız. Bir oluştan başka bir oluşa yeni bir yolculuk başlayacak. Ve saflık, tutku, cesaret ve itimatla başlatacağınız bu yolculuk öncesinde bir şeyler kapatılacak elbette ki. Bazı sayfaların pırıl pırıl kapatılması gerekecek. Öyledir. Yeninin doğabilmesi için eskinin ölmesi gerekir. Yani tabiatı böyle mevzunun. Şimdi burada neler görüyoruz? Artık yeni oluşunuzda, yeni dünyanızda bazıları buraya ulaştı, tekrar tebrikler, bazılarına projeksiyon tutuluyor. Dingin, sakin, provoke olmayan, estetik bir anlayışa sahip, dokunduğu her şeyi güzelleştiren, yaşamdan beş duyuyla keyif alan, çalışkan, sağlıklı disiplinleri olan, sağlıklı rutinleri olan ama kendini hiç yormadan her anlamda bolluk bereket yaratan, bolluk bereketin beden bulmuş hallerinden biri olduğunuz halle ilgili projeksiyon tutuluyor burada. Cinsiyetlerin önemi yok biliyorsunuz. Arketipler birer prototipi anlatır. Burada huzursuzluk yok, tedirginlik yok, hoşnutsuzluk yok, kavga yok, mücadele yok, sınırlar yok, işte bağımlılıklar yok. Özgürsünüz, huzurlusunuz. Venüsyen bir oluş var burada. Ve burada sağlıklı topluluk var. Sağlıklı topluluk.
Bir aradalık. Kimse kimseyi manipüle etmiyor, kimse kimsenin sırtına binmiyor, kimse kimsenin kuyusunu kazmıyor. Herkes eşit, herkes özgür, herkes birbirinin varoluşuyla ilgili huzurlu, mutlu. Ayrıca sizin duygusal oluşunuzu da temsil ediyor olabilir burası yanı sıra. Burası duygusal hasattır. Burada birey neşelidir, mutludur, keyiflidir, yaşamdan keyif alıyordur. Duygusal özgürlük ve mutluluk var burada. Ve tabii ki doğru bağlantılarla güzel, güçlü ilişkiler, doğru topluluk, sağlıklı topluluk. Pekala, şimdi artık harekete geçme zamanı gelmiş. Bir harekette bulun, bir eylemde bulun diyor sistemden gelen yanıt size. Şimdi burada artık bu mücadeleleri bırakıp, burada ne anlattıysak aslında hepsi birer hareket ve eylemdir, değil mi? Burayı bırakmak da bir harekete geçmektir. Burada manevi bir çalışma yapmak da harekete geçmektir. Burada sakinleşerek cevapları almak için kendine zaman ayırmakla ilgili de birey harekete geçecektir. Ne varsa burada hepsiyle ilgili harekete geçme zamanı. Yanı sıra kendi elementinizle çalışacaksınız burada. Size yakışır bir biçimde artık sıcacık hissettiğiniz, tutkulu, coşkulu, ihtiraslı hissettiğiniz, iradeyle, özgüvenle, yaşama sevinci, yaşama gücüyle hareket ettiğiniz bir oluş için kendi elementinizle ilgili çalışın. Bedeninizi çalıştırmanızı tavsiye ederim. Bol bol egzersiz yapın. Ateş elementi aktive olsun. Yanı sıra ateşle muhatap olmak tabii ki size çok iyi gelecektir bu aşamada. Ateş, yani mum yakabilirsiniz mesela evin içerisinde. Doğada ateş yakabiliyorsanız yakın ama dikkat edin arkadaşlar. Oldu mu doğada ateş yakmak biliyorsunuz sakat bir eylem. Dikkat edin bu konuda. Dikkatli olduğunuz sürece çok güzel bir ritüeldir. İnsanın yüreğine huzur veren ve insanı canlandıran bir ritüeldir. Ateş yakmak, ateşin başında oturmak. Buna ihtiyacınız var. Belli ki bu canlanmaya, bu sıcaklığı hissetmeye tekrar. Buralar soğuk ve karanlık çünkü, kabul edelim. Bir şeylerle ilgili sıkışıklık yaşadınız. Artık özgürleşme zamanı. Artık iradeyle, tutkuyla, hevesle, girişimcilikle, öncülükle yaşamda ileriye doğru gitme zamanı. Özeti bu. Seviyorum sizi. Bir dahaki genel açılımınızda buluşmak üzere. Şimdi zen açılımımıza geçelim.